Aras, ne oluyor? Her şey renklerini kaybediyor.
Biri renkleri çalıyor olmalı.
Ha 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 ha. Renkler artık bizim.
<laughs> Dünya gri olunca daha güzel olacak.
Çocuklar, renkleri geri almak sizin elinizde. Defne, bu fırça senin. Aras, sen de bu paleti kullanacaksın.
Evet, renkleri geri getireceğiz.
O hırsızları durdurmanın zamanı geldi Defne. Ne? Şunlara bak. Renkleri geri getiriyorlar.
Onları hemen durdurmalıyız.
Defne kaç, geliyorlar.
Renkler bizim olacak.
Hayır, renkler herkesin hakkı.
Sizinle gurur duyuyorum çocuklar. Siz sadece renkleri değil, umudu da geri getirdiniz.
Peki, şimdi ne yapıyoruz?
Yeni bir maceraya kadar renklerini kaybetme, dünyanı sen boya.